Müdürlük aldığınızda EBYS'yi nasıl kullanacağınızdan bahsedeceğiz. Öncelikle EBYS'inize kendi e-imzanızla giriyorsunuz. Girdikten sonra bakın ilk önce kendi okulunuzun bölümü çıkar. Buna tıkladığınızda teslim almayı bekleyenler görünmüyor arkadaşlar. Yani okula gelen yazılar, hani resmi yazıların bulunduğu teslim alınmayı bekleyenler klasörü burada görünmez. Siz vekalet aldığınız kısmı tıklayacaksınız. Bu şekilde bakın hemen teslim almayı bekleyenler kısmı burada gelen yazılar, ilçeden gelen yazılar burada yer alıyor arkadaşlar. Bu şekilde cevaplarınızı yazarsınız. Evraklarınızı eklersiniz. Zaten vekil olduğunuz için müdür adına diye bir ibare olur sizin imzanızda. Yazıları da kendiniz e-imzanızla imzalayabilirsiniz arkadaşlar. Bu hususla ilgili sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz.